Merhaba arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Evet, geçen hafta endeksi, Viop'u ve bankacılığı analiz ettiğim gün aslında üçüne de birden bakıp buradan dönmesi gerektiği dediğim gün endeks tepkisini verdi. O günü hatırlarsanız hangi günün videosu olabilir? Ayın 12'si ya da 11'indeki videoda görebilirsiniz. Orada şöyle bir yatay çizmiştim. Şuradan, şunun üstünde açması gerekiyor demiştim. Açtı. Aşağıya çaktılar. İnebileceği seviyeleri belirtmiştim. Ve yukarıya çıktığında da düşeni kırması gerektiğini söylemiştim. Borsanın döndüğünü anlamamız için. Bir, öncelikle şuradan mal almamız gerekiyordu. Tepki için alanlar aldı artık. Şimdi gerçekten borsa döndü mü dönmedi mi onu gözlemleyelim. Onu da geçen gün en son analiz ettiğimde 15 dakikalığı çizmiştim. Demiştim ki 15 dakikalık üzerinde kalırsa ve düşenin üstünde kalmayı başarabilirse o zaman da borsanın kısa vadede döndüğünü, o günde 5102 idi bu değer, hatırlıyorum. 5102 idi, bakın şurada 5100, öyle söyleyelim. Dönemedi. Aşağıya saldılar. Cuma günü müydü? Tam hatırlamıyorum. Biraz toparladı. İşte bugün de arkadaşlar aldılar. Bugün bakın hem 15 dakikalığın üzerine, hem düşenin üzerine, hem 2 saatlik hem 1 saatlik ortalamaların hepsinin üstüne çıktı. Peki gerçekten döndü mü dönmedi mi? Şimdi onu görelim bir de. Şimdi ilk bulgular bize döndüğünü gösteriyor. Düşen kırıldı. Tamam. Şimdi bir de şu açıdan bakacağız. Düşeni kırdık. Onay da aldı. Kısa vadede orada ben izlemiştim ekranı. Şimdi tam emin olacağımız yere geleceğiz bakalım. Oradan satış gelir mi gelmez mi? Şimdi bugün arkadaşlar 5283'ün üstünde çıkıp kalması gerekiyor. Eğer kalamazsa tekrar aşağıya çakma ihtimalleri var mı? Evet var. Şöyle şuraya düşeni de çizeyim tekrardan. Şöyle bakın. Günlükte onay gözükmediği için şuraya deyip buradan aşağıya gelip buradan günlükte onay yapmak isteyebilirler. Yani 5000'lere kadar geri çekilebilir endeks. Dediğim gibi daha nefes alabileceğiniz seviye 5283 seviyesinin üstüdür. İlk kısa vadedeki yükseliş tepkisi gerçekleşti. İz süren satışa girmedi ama öncüyü satışa soktular.
O yüzden yine temkinli olmak gerekecek ama zaten tepki verildi. Giden kağıtlar gitti. Hepsi eski tepelerine gelemediler ama birçoğu şuradaki Fibonacci seviyesine 2 saatlik seviyelerine kadar yükselebildi. En azından 15 dakikalık üstünde kalabildi. Birazdan göreceksiniz. Bankacılığa bakalım. Bankacılık ne alemde? Evet, bankacılıkta o günde şurayı kırmaması gerektiğini, en kötü ihtimalle şuraya kadar inebileceği üzerinde durmuştum. Ve buradan tepkisini aldı. Şimdi şurada kanalın içerisine girecek mi, girmeyecek mi? O da bugün karar verecek buna. 4425. Eğer kırıp düştüğü şu kanalın içerisine girerse yukarıda daha önünde dirençler var arkadaşlar bankacılığın. Yani şu iki tane direnci kırıp tekrar kanalın içine falan girmesi lazım. Bankacılık için o kadar bakın net gözükmüyor dönüş maalesef. Şurada küçük bir düşen çizildi. Tamam, bu kırıldı. Bunun üstüne attı. Ama bakın burada girmesi gereken iki tane daha kanal var arkadaşlar. Şunun içerisine girmesi lazım acilen ve şunu kırması gerekiyor esas seviye. 4900'ü kırması lazım. Burada çok ümitli değilim, onu söyleyeyim. Onsa bakalım. Ons. Şu düşen kanal kırıldıktan sonra harekete geçmesi gerekiyordu. Geçti. Fibonacci'yi şuradan çizelim. Kaymış. Şurası onsun olmazsa olmaz alınma noktasıydı. Bunu daha önce anlatmıştım. 200 günlük üstünde kalmayı başarırsa yön yukarı demiştik. Bakın nereye kadar gelmiş. Artık bu da rahatladığı seviyeye ulaşmış. 1896. Şimdi 1896 üstünde kalmayı başarabilirse aşağıya gelip bir onay falan yapabilir. Kırmazsa bunu, tekrar altına inmezse arkadaşlar buradan gideceği ilk seviye onsun 1996, sonrasında da 2070. 2070'in üstünde kalmayı başarırsa o zaman tekrar. Çok eskiden çizdiğim bazı grafikler vardı. 3000'ler gözüküyordu. Detaylı bir analizi 2070 üstünde kalmayı başarırsa yaparız ama şimdilik hedefler 1996 ve 2070 gözüken bu. Evet, gelelim sorduğunuz hisselere. Koç Holding sorulmuş. Şimdi tepkileri göreceksiniz bakın. Düşmüş, tepkisini almış, üstüne atmış. Yani her açtığımda bunu göreceksiniz. O yüzden şöyle yapalım isterseniz. Yani burada karar vermemiz oldukça zor buna. 15 dakikalık bir grafik açıp onun üzerinde göstermeye çalışacağım.
Tüm kağıtlara onunla bakacağım. Evet, saatliğin 15 dakikalığın 2 saatliğin üstünde kalmayı başarmış. Endekse beraber paralel bir getiri gerçekleştirmiş en azından grafiksel olarak. O zaman ne yapacaksınız? Koç Holding'i arkadaşlar 74.31 stopla şu tepkiye giremediyseniz burası destek seviyesi olduğu için 74.31 ya da 74.08 stopla alıp üstteki tepelerden birisinden çıkmayı deneyeceksiniz. 77 olur, 79 olur, 81 olur. Yani endeks yukarı gittikçe bunlar da gitmeye devam edecekler. İdeas, her grafikte benzer şeyleri göreceğiz şimdi bakın. 15 dakikalığın altına endeksle birlikte sarkmış, inmiş, şimdi üstüne atmış. Kısa vadede izleyeceğin değerler şunlar. Bakın 35.01 stopla İdeas şuraya kadar tepki vermeli. 37, 38. Bunu şimdi bugün en güzel Turkcell'de göreceksiniz biraz da. Ha, Turkcell'i yazmamışız. Turkcell'de bakın şöyle göstereyim. 15 dakikada nasıl geldiğini. Tepki verip gün içinde. Bakın şuradan tepki aldı. Ve çok güzel tatlı bir şekilde 15 dakikanın üstüne geldi, yerleşti. İşte bunun gibi. Birçok kağıtta bu hareketi göreceksiniz. Eğer 15 dakikalık üzerinde açtığım her kağıt tutunabiliyorsa yön yukarıdır. Mesela takip ettiğim yine kağıtlardan bir tanesi NK. Hepsinde hemen hemen aynı tabloyu göreceksiniz de. Bakın 15 dakikalığın üzerinde ilk defa tutunabilmiş. Denemiş, denemiş olmamış, bir daha <laughs> denemiş olmamış ve nihayet üstünde tutunabilmiş. Bakalım bugün durabilecek mi gibi. Devam ediyorum. Tüpraş. Bakın güçlü kağıtlar zaten 2 saatliğin altına sarkmadı. 15 dakikalığın üzerine de atınca endeksi de götürmeleri gerektiğinden dolayı götürdüler. Mesela ben en son videomda sasa ile endeksin yapılacağını söylemiştim. Hatırlayan arkadaşlar vardır. O zaman sasa günlükte neredeydi? Açalım gösterelim. Şuralara yakındı. Şu düşeni kırdığını söylemiştim Sasa'nın o zaman. Çünkü bunlar öncü kağıtlar. Endeksi bunlarla rahat yapıyorsunuz. Ağırlıkları yüksek. Bakın şurada kırılıp onay alındıktan sonra buradan da endeksin yukarı kalkacağını söylemiştim aynı videoda ve buraya kadar gelmesi gerekiyordu. O zaman da dedim ki sasa bunun üstünde tutunabilirse endeksin önü açık. Bu Sasa'nın da önü açık. Şimdi öyle bir kritik yerdeyiz yani. Bugün ve yarın. Riskli yerler. Ya endeksi yatayda tutacaklar. Yukarı gitmeyen kağıtlar gidecek. Mesela işte atıyorum Turkcell ve Enka gibi. Ya da arkadaşlar tekrar aşağıya doğru bir yolculuk başlayacak. Bakın 15 dakikalık üstünde Sasa'yı da görüyorsunuz.
Devam ediyorum. Bir yat mesela. Bu tahtacı tabii biraz ilkel bir tahtacı olduğu için beceremiyor bu işi. Bunu birçok kez ifade etmiştim. 15 dakikalığın üstüne atıyor, iniyor falan. Ama bunun da tepki vermesi gereken seviye burası 1070. Hani endeks burayı geçti çünkü. Bunun da buraya kadar gelmesi lazım bence. En kötü ihtimalle öyle söyleyeyim. Bunun stop değerini veremiyorum. Kağıt çok sığ arkadaşlar. Bunu almak da zor, satmak da zor. Ve girerken ona göre düşünün derim. Bu Sanica'sı bakın bu da aynı yerde. Burada da yine takip edeceğiniz değer 27.98. Bunun altına gelmezse ilk tepkisi 28.93. Sonra da tepelerden birini seçip kısa vadede çıkabilirsiniz ya da stop olarak kullanabilirsiniz. Bu her bir tepeyi bakın. 30.50 geldi. Üstüne attı. 31.50. Üstüne attı. Takip edin. Çizin çizginizi ve takip edin. Yeni bir halka arz zaten. Tekrar aynı noktalara gelebilir. Yine Sasa ile birlikte Kozal'ın da endeksi yapabileceğini söylemiştim. Ve bakın 2 saatlikten döndü. 15 dakikalığın üzerine atınca da bakın tepkiyi görüyor musunuz? İşte şu tepki yani. Bu tepkiyi birçok büyük kağıtta gözlemleyebilirsiniz. O yüzden yapmayan kağıtların yapacaklarını düşünürsek endeksin gitmesi gerekiyor diyorum ama yapmak zorunda da değiller. Unutmayın bunu. Kozal'da da öncekiler tepeler hedef olur. Günlük açar bakarsanız düşeni kırmış mı? Tam düşene gelmiş. Bakın aslında hepsi böyle dönecekmiş gibi de gözüküyor piyasanın aşağıya doğru. Bakın Kozal'a satış, Sasa'ya satış. Dün Sasa'ya bir satış getirdiler. Devre kestiler arkadaşlar. Endeks hemen yamuldu. Kağıtlar da gitti. Dolayısıyla şimdi Kozal bunun üstüne atıp bugün kalıcı olabilirse o zaman endeksin yönü de yukarıya olacaktır. Yani iki tane, üç tane kağıtla arkadaşlar endeksi yapabiliyorsunuz. Maalesef böyle sığ bir piyasamız var. Gerçeği yansıtmıyor o yüzden. Neyse, bunları çok söyledik zamanında. Bu muydu kağıdımız? Unuttuk hangisini açtığımızı. Şuna bakalım. 15 dakikalık, tamam. Penta. Bakın mesela beceriksiz biri daha. Görüyor musunuz? Mesela bu kağıtlar gelir mi diye isterlerse bekletebilirler endeksi. Daha Ichimoku'yu aşamamış zavallıcık. Yani şimdi bu kağıt önce bunun üstüne çıkacak 43.53. Sonra da buraya tepki verecek. 44.72 üstünde kaldığında siz artık şunları bekleyebilirsiniz. 49'u ya da 52'yi bu esnada endekse çakmazlarsa. Evet, endeks giderse bu da yeşilin üstüne, yani 15 dakikalık 200'ün üstüne atarsa verdiğim hedeflere gitmesi gerekiyor. Stop değerlerini söylemiyorum. Kağıtlar zaten göçmüş. Dibine dibine gelmiş. Baksanıza.
Yani operasyon yemiş bir kağıt. Tekrar eski yerine inmiş derken aklıma Nugyo geldi. Bu da 6.20 aldığımız seviyeye kadar indi. Hatırlarsanız şurada almıştık. 6.20 bakın 15 dakikanın üstüne atmıştı. Görüyor musunuz? Gitti. 10 liraya gitti kağıt neredeyse. Oradan tekrar 6.20'ye geri geldi. Buradan alınabilirdi. O zaman yine aynı videoda Nugyo'ya da örnek verdim ve 200 günlük üstüne de kapanış yaparsa alın dedim. O tepki hareketi bakın şurasıydı. Görüyor musunuz? Cuma günü alınması gerekiyormuş. Ne? 6.62 stopla. Belirtmiştim bunu da. Hiç unutmuyorum. Videoda vardır. 15 dakikalığın üzerine attı. Şimdi bu da 2 saatliğe gidecek. Bugün bu da eğer aşağıda kırmazsa 7.16'yı 7.16'ya gelirse alınabilir. O civarlara. Buradan da alabilirsiniz ama tam ortada kalmış. Dikkatli olun. 7.16'yı kırmazsa buradan hedef 7.70 olacaktır. Üstüne atarsa da yol tekrar yön yukarı. Hepsini sonra çizeriz arkadaşlar. 2 saatliğin üstüne. Yani önceki tepeleri baz alın. Endeks yukarı gidecekse 6000'lere dönür o demedim. Dikkat edin, endeks için verdiğim kritik bir değer var. 5800. Onun üstü anlamlı. Ons altında söylediğim gibi. Zoren. Bakın hemen atmış kendini 15 dakikalığın üstüne, görüyor musunuz? Sağlam kağıtlar bunlar. Tahtacı da işi biliyor. Hemen çekmiş yukarıya. Ya da endeksin yukarı gideceğini biliyorlardı. Bazısı önceden haber aldığı için bunun da şimdi ne yapması gerekiyor? 6.49 ya da 6.63'e gitmesi gerekiyor. 6.63'ün üstünde tekrar döngü başlayacaktır arkadaşlar. Tutunabilirse. Şu an aşağıda stop yerimiz 5.98, yukarıdaki hedeflerimiz de 6.63 ve 6.49. Kısa vade çıkış yerlerini söylüyorum. Üstünde kalırsa yön yukarıya. Zaten endeks de üstünde kalacak demektir. ARDYZ. Bu da yeni 15 dakikalık üstüne atanlardan Turkcell, Enka gibi. Bunu da bugün tutunduğunu görürseniz 8.95 üstünde, bu da 9.65, 9.73 hedeflerine gitmeli diyorum. Gidebilir mi? Evet, gidebilir. Tavan buna müsaade ediyor. Sonrasında tekrar aynı şeyleri söyleyebilirim. Her kağıt için aynı şeyleri söylüyorum dikkat ederseniz. O yüzden uzatmayalım. Megap. Siz de anlayacaksınız zaten. En başta dedim ya, kağıtların hepsi aynı yerde. Bakın 15 dakikalık üstünde tutunabilmiş. Hedefi ne olacak? 6.88, 7.29. Bunun üstünde kalırsa yön yukarı. Penguen Gıda Bu 15 dakikalığın üstüne çıkmaya çalışıyor. Belki bugün tepki verecek olan kağıtlardan bir tanesi. Penguen Gıda'yı da hatırlarsanız buralarda söylemiştik. 15 dakikalık kırılınca görüyor musunuz? Stop olmanın ne demek olduğunu. Böyle çok acı bir şekilde öğretiyorlar insana. Şimdi üstüne atmak üzere. Bugün üstüne atar kalıcı olursa 7.53 stopla alınır. Hedefi 8.09 8.15 olur. Nugyo'yu söyledik. Bu tepki vermemiş olanlar tepki verme ihtimaline göre alınabilirler arkadaşlar. Seçebilirsiniz bunların içerisinden. Mipaz 11.78 üstünde kalmayı başarırsa hedefi 12.33 12.12. Desa bakın mesela hemen çıkmış kağıt. Sığ sanırım kağıt. Hemen çekmişler saçma sapan grafiksel hareketlerle. Saçmalamış yani. Hatta 15 dakikalı çoktan <laughs> geçmiş gitmiş bu. Hepsini kırmış. Bir de aşağıya düzeltmeye gelmiş. Yani kısa vade stop yeri 56.97. Bunun altına sarkmıyorsa buradan tekrar endekse bağlı olarak <clears throat> yukarı yönlü bir hareket bunda da beklenebilir. Datagate bakalım bu ne yapmış. Bakın bu da çok güçlü çıkmış. Görüyor musunuz? İşi bilenler alıyorlar arkadaşlar. Tahtacılar. İşi bilmeyenler sürünüyor. Hemen almışlar. Hemen tepkisini vermiş. 16.50 üstünde kalabilirse hedefi 18.32 18.69. Tabi arada endeks satış yemezse bunlar aşağıya da gelecekler ortalamalar. Onu da unutmayın sakın. Yani illa oraya gidecek diye bir kural yok. Çizip görmeniz gerekiyor ekran karşısında. Marka bu bile toparlamış bakın. 15 dakikalığın üstüne atmış, tutunmuş. Hedef 2 saatlik ve 1 saatlikmiş. Bayrak gibi bir şey yapmış zaten burada. Bugün herhalde 4.33, 4.35'e gider diye düşünüyorum. Açılışta bir yukarı alır. Sonra çakmazlarsa 5800'e kadar sürüp oradan aşağıya çekme ihtimallerini sanki hisseder gibiyim. Bakalım ne yapacaklar. Bunun da aşağıdaki stop seviyesi 4.07. Kırılırsa iner. 15 dakikalıkta stop olmayan şöyle bir zararı göğüsler arkadaşlar. Benden söylemesi. Ha hocam diyeceksin her zaman öyle mi oldu? Olmadı ama ya olursa? Burada da çok kez kırmış. Böyle sığ kağıtlar, basit kağıtlarda bunları çok görürsünüz. Bunlar da zaten işlem yapabilmek zordur. Tahtacı sizi takip eder durur.
Akbank. Bakın. Akbank'a bakalım. Garantiye de bakalım. Bunlar da 15 dakikalığa kadar gelmişler. Yani sıra bunlarda aslında bence. Bunlar da 15 dakikalık üstünde bugün atıp kalıcı olurlarsa, son dakika çizmişler mesela. Hedefi 17.96, 18, 13. Mesela bugün biraz belki satış gelirse Kozal'a ve Sasa'ya, belki Tüpraş'a, işte bunlarla dengeleyebilirler eğer düşürmek istemiyorlarsa endeksi. Daha henüz tamamen kurtulmuş değiliz. 5800 üstünde kalmayı başarmalı dediğim gibi endeks. İlk engeli aştı ama. Tebrik ediyorum. 3 kağıtla bunu yaptılar. Yani 3. 3 kağıt deyince de neyse. Ağzımı açmayayım şimdi. Garanti 15 dakikalığa kadar ancak çıkabilmiş. Gücü yetmiş. Bugün üstüne attığını görürseniz 25.54 üstünde. Hedefi de bunun 27.35, 27.38 olmalı. Aslında endeksin bize gösterdiğini tüm kağıtlar gösterebilmeli arkadaşlar kısacası. Bakın tekrar açıyorum endeksi. Görün 15 dakikalığa kadar koşmuş. Biraz düzeltme, ardından üstüne atmış ve 2 saatlik kırılmış. Şu hareketi yapması gerekiyor kağıtlar. Bugün o yüzden Turkcell dün yapabildi bir parça hareket. Turkcell'de hareket bekliyorum. Yine Turkcell zaten benim hatırlıyorsanız söylediğim kağıtlardan birisiydi. İyi de tepki verdi söyledikten sonra. Güzel bir de kar bıraktı. Stop olamadıysanız zaten ona diyecek bir şeyim yok. Her seferinde vurguluyorum bunu. Piyasaya hiçbir zaman güvenilmez arkadaşlar. Hiçbir zaman. Para babaları çünkü. Onlar zararına sattığına bakmayın. Bir arkadaşımız mesela yazmıştı. Şimdi hatırladım. Akbank'ta Garanti'de 1 almış, 3 satmış. Bank of America. Yani çok önemli değil. Onlar nerede kar ediyorlar dediğim gibi arkadaşlar. Onlar Viop'u yapıyorlar. Bakalım Viop'a. Viop'ta endeks gibi bakın 2 saatten üstüne atmayı başarmış. Şimdi Viop'ta şurada yakaladılarsa satışçıları, bakın son hamle. Şurada satışa giriyor ya. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Burada herkes satış açmaya başladığında sayılar çoğalmışsa sert bir hamleyle yukarıya çekip eğer onları burada köşeye sıkıştırdılarsa bir daha dönmez endeks. Onu söyleyeyim. Bu Şubat sonuna kadar böyle gider. Sıkıştıramadılarsa bunun için tekrar aşağıya inip eğer niyetleri gerçekten Viop'u yukarı almaksa, yeterince satış açtıramadılarsa insanlara tekrar aşağı sürüp satış açtırıp tekrar sert bir şekilde yukarı alıp onları köşeye sıkıştırmaktır. Niyetleri bu.
Evet, kanalın içine girmeyi başarmış Viop. Güzel. Yani burada kısa vadede 5808 ve 5547 bugün için destek noktaları. Bu kendini doğrultabilmiş mi? Hemen şuraya küçük bir çizip analiz. Abla 6022'nin üstünde ancak arkadaşlar adam olacak. 6022. Bu düşeni kırmış, kanal içine girmiş. Yani köşeye sıkıştırmışlar gibi gözüküyor. Ama rakamları onlar bildiği için ben ezbere konuşuyorum. Grafiklere bakarak ancak. Köşeye sıkıştırmışlarsa bu artık böyle onlar dua ederler, dururlar gece gündüz arkadaşlar. Terste kalanlar. Ha şimdi dönecek, ha şimdi dönüyor. Aşağıya doğru sert bir satış yaparlar. Tekrar satış açtırırlar. Ortalama düşür derken bu dönmez arkadaşlar. Bu nereye kadar gider biliyor musunuz? 7100'e kadar. Bakın 5000'den alırlar. 7000'e kadar götürürler piyasayı. Hepsi patlar burada. Batarlar yani kısacası. Çok acımasızdır. Yani o yüzden bankaların bir alıp 3 satmasına falan bakmayın. Amaçları tamamen Viop'u kontrol edebilmektir diyorum. Benim kendi düşüncem. Doğru ya da yanlış bakın. Ama piyasadan öğrendiğim bir şey varsa o da bu. Evet, görüntü bu arkadaşlar. Bu hafta güzel bir hafta olması ve bundan sonraki haftalarında güzel bir hafta olması dileğiyle hepinize bol kazançlar.